Herkese selam arkadaşlar. Sizlerden çokça mesaj geliyor. Sizlerden gelen mesajları artık sizlere yeni geliştirilen yapay zeka cevaplayacak. Sizler de bilgisayarınız, telefonunuzdan artık bu şekilde süreçlerinizi çok daha hızlı bir şekilde ilerletip kendi hayatınızda yapay zekayı ekleyerek işlerinizi kolaylaştırabilirsiniz. Nasıl mı? Gelin sizlerle beraber bir örnek yapalım. Nasıl avantajları var, dezavantajları var, bunları inceleyelim. Hazırsanız başlayalım yapay zekaya hemen sorumuzu soruyoruz. Selam yapay zeka, eBay Dropshipping nedir, nasıl yapılır diye soracağım. Ama ondan önce ses komutunu ayarlar bölümünden açmanızda emin olmanız gerekiyor. Ses sonunda seçtikten sonra ben burada Sky'ı seçtim. Sky'ın sesi biraz değişik gelse de arkadaşlar sorun değil. Şu an bilgisayar bağlanıyor. Bilmiyorum, oradan çok fazla göremiyorsunuz ama kısa bir şöyle bir göstereyim sizlere. Merhaba, beni duyabiliyor musun? Tabii ki benim adım Akın. Bana eBay Dropshipping hakkında bilmem gereken, yeni başladığımda dikkat etmem gereken özellikler ve bu ticarette ne kadar para kazanabileceğim hakkında ve en hızlı bu parayı nasıl ulaşabileceğim hakkında bilgiler ve en önemlisi sanki 50 yıllık finans danışmanıymış gibi ve bunu 4 yaşında, 5 yaşında bir çocuğa anlatırmış gibi adım adım anlat.